Şirketlerin yaptırmış oldukları denetimin erken uyarı sistemi görevi gördüğünü belirten Boğaziçi Bağımsız Denetim Yönetici Ortağı Yusuf Çot'la bağımsız denetimin önemini konuştuk.
Ankara ve Antalya illerinde irtibat büroları bulunan kuruluş, sektöründe önemli bir çözüm ortağı olarak yerini almayı başardı.
Eskiden Türkiye'de ticaret de güvene dayalı yürürdü ağırlıklı. İnsanlar geçmişine bakardı. Bu adam geçmişte hata yapmış mı, yapmamış mı? Borçlarında sıkıntı yaşamış mı, yaşamamış mı? İstikrara ve geçmiş siciline bakarlardı. Şimdi Türkiye gittikçe Avrupa Birliği'ne ve uluslararası arenaya açılıyor. Açıldıkça artık güven müessesesi biraz daha ikinci planda, kurumsallaşma ve bilinirlik, bilançolar, rakamlar daha önem arz etmeye başladı. Ancak Türkiye'de geçmişte muhasebe maliyeye yönelik tutulurdu. Vergimizi belirlemeye yarardı. Gittikçe şimdi firmalarımız hem uluslararası ortaklıklar kurmaya başladı. Artı halka açılmalar ve borsa gelişmeye başladı. Dolayısıyla bu kapsamda bağımsız denetim kendisini daha çok önemli hissettirmeye, bağımsız denetimin önemi gittikçe artmaya başladı. Yani yeminli müşavirlik kısmen maliye açısından böyle bir fonksiyon görüyordu geçmişte. Artık bundan sonra yeminli müşavirlik de yavaş yavaş bağımsız denetime doğru evriliyor ve bundan sonra yeni ticaret kanunu böyle bir mecburiyet getiriyor. Şu anda 100 milyonu geçen işçi sayısı 200 milyon, 200 adet. Ciro'da 100 milyon, bilanço büyüklüğü 50 milyon. 2015 için bağımsız denetim kriteri. Geçen yıl ciro 150, işçi sayısı 250, aktif büyüklükte 75 milyon olanlar bağımsız denetime tabiydi. Her sene bu bağımsız denetim kriterleri biraz daha küçültülerek daha şirketlerin geneline yayılmaya çalışılıyor. Artık her firmanın bir notu, daha önceden denetlenmiş bir bilançosu, maliyeye göre de, uluslararası kriterlere göre de bir bilançosu olacak ve o firma hakkında bir bağımsız denetçinin yazdığı rapor herkes için anlam ifade etmeye başlayacak. Sistemi yavaş yavaş devlet, kamu gözetim kurumu buna göre kurguluyor.
Denetim sektöründe önemli bir oyuncu olan kuruluş, KOBİ'lere yönelik bağımsız denetim konusunda eğitim programlarını hayata geçirmeyi planlıyor.
Türkiye gelişmekte olan bir ülke sonuçta. Önce uluslararası alanlarda olan uygulamalar Türkiye'ye güzel olan uygulamalar Türkiye'ye de geliyor. Dolayısıyla uluslararası arenada bağımsız denetim yapan firmalar Türkiye'de de aynı zamanda bağımsız denetim yapıyor. Ağırlıklı Türkiye'deki belki portföyün %75-80'ini, belki 90'ını uluslararası firmalar yine, uluslararası etiketli firmalar yapıyor. Geri kalanları diğer %10'unu sektördeki %90 firma paylaşmaya çalışıyor. Dolayısıyla bir bağımsız denetim pastası şu anda yeterli oluşmuş değil. Yeminli müşavirlik yavaş yavaş buraya evrilirse, hakikaten firmalar gelir tablolarını, bilançolarını sadece vergi ödemek için değil, hakikaten bankaya da vermek için. Şu anda son dönemde bankalar da bağımsız denetim raporu istemeye başladılar. Bu fonksiyonunu, bağımsız denetim işi fonksiyonunu tam görmeye başladığında bankalar muhtemelen kendileri ayrıca bir denetim yaptırma ihtiyacı duymayacaklar. İnceleyerek, iyi denetim yapılarak bağımsız denetimler yapılmaya başladığında bankalar da bundan yararlanacak.
Şirketlerin yaptırmış oldukları denetimin erken uyarı sistemi görevi gördüğünü belirten Yusuf ÇOT, şirketlerin karşılaşacakları sorunları anlatıyor.
Tabii uluslararası firmalar Türkiye'ye yatırım yapmak istiyor ama Türkiye'de kayıt dışılık yaygın, hukuk düzeni, kayıt dışılığın çok olduğu yerde hukukun da gerçeğini, hukuku gerçekten uygulamak da mümkün olmuyor. Kurumsallık olmuyor. Yabancılar genelde büyük firmalar ve sahipleri tarafından yönetilmiyor, profesyoneller tarafından yönetiliyor. Ve kayıtlı ekonomiye gelmek istiyorlar. Ne sattığını görmek istiyor, ne kar ettiğini görmek istiyor. Enflasyonun yüksek olduğu bir ortamda, kayıt dışılığın yaygın olduğu bir ortamda yabancılar güven sağlayamıyordu. Riskli sektör. Yani gerçekten de yabancılarla iş yapmış Türkiye'deki birçok Türkiye'de partneri olmuş kişiler sonradan o yabancıların kurduğu şirketlerin sahibi olmuştur. Yabancılar zarar etmiştir. Bizim firma, bizim yerli insanlarımız bu firmanın sahibi olmuştur ve kar etmiştir. Yabancı güvendikçe gelecek. Yabancı geldikçe sektördeki olumsuzluklar azalmak zorunda. Eskiden beri biz okulda eğitimlerde de anlatılırdı. Büyük ekonomiler kurumsal şirketlerden oluşur. Her şey kayıt içindedir. Önemli oranda kayıt içindedir. Dolayısıyla devlet politikasını da vergi politikasını da uygulamak, mevzuat değiştirerek istediğini uygulayabilirsin. Değişiklik yapabilirsin. Ama mevzuatın olmadığı, kurumsallığın olmadığı yerde, mevzuatın az uygulandığı bir yerde mevzuatı değiştirsen de çok işe yaramaz. Devlet de istediği politikayı uygulayamazdı. Gittikçe kurumsallığın olduğu yerde, tabii bunun hem iyi tarafı hem kötü tarafı, piyasaya daha ziyade büyükler, daha kurumsallar hakim oluyor. Bununla tabii büyükler de aynı zamanda işin hakkını daha iyi veriyor, daha iyi çalışıyor, daha kurumsal ve daha güçlü ve parasal, finansal açıdan da güçlü çalıştıkları için küçüklerin bunlarla rekabeti zorlaşıyor. Küçüklerde atıl kapasite çok daha yüksek. Yabancılar da altyapıyı oluştuğunu gördükçe, altyapı daha istedikleri kıvama geldikçe yabancılar da Türkiye'ye yatırıma geliyorlar.
Tabii yabancı yatırımcı her halükarda bu ticaret kanunu uygulanmasıyla bir şekilde bizim bu UFRS dediğimiz, bağımsız denetim dediğimiz zaten uluslararası standartlarda bir muhasebe, uluslararası standartlarda bir uygulama. Yabancıların zaten alıştığı, daha önce memleketlerinde uyguladıkları bir uygulama. Adaptasyonları kolaylaşıyor ve güvenleri artıyor. Rahat rahat da Türkiye'ye yatırım yapıyorlar.